Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Apple'ın MacBook dediği, yani MacBook diye geçen bu şarj aletini müşteri bize bu şekilde getirdi ve piyasa değeri 300 TL civarındaymış. Bu şarj aletinin görmüş olduğunuz gibi buradan bu şekilde kopmuş ve bu şekilde kablosunu kesmiş müşteri, getirmiş yapabilir misiniz diye. Ben de fırsat bu fırsat hem sizlere bunu nasıl yapılacağını anlatarak video çekeyim hem de elimizden geldiğince tamiratını yapmaya çalışalım. Hadi başlayalım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi şu fiş kısmını bu şekilde yukarı çekerek şöyle çıkartabiliyoruz. Bu kalsın. Ve daha sonra şu yan kulaklarını açıyoruz. Yan keski yardımıyla, vida yok bunda arkadaşlar. Hiçbir yerinde vida atmamışlar. Yapışkanlı. Ben daha önce açtım videoda kolaylık olsun diye. Bu şekilde karga burnu ile bir bu tarafından bir de bu tarafından gerdirdik mi, kastırdık mı şöyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi yapışkanla yapıştırılmış, pres yapmışlar. Evet, kablolar burada. Siyah olan eksi ve beyaz olan artımız. İsterseniz önce bir ölçü aletiyle bakalım sağlam mı diye. Evet, şimdi çıkışlarını bir ölçelim. Hala çalışıyor mu kontrol edelim. Daha sonra tamiratına başlayalım. Şu 120 voltumuzu veriyoruz. Input yani girişimiz 100 volt, 240 volt. Output yani çıkışımız 14.8 volt olması lazım. Ölçü aletimizi DC kademeye alacağız ve çıkışlarını ölçeceğiz arkadaşlar. Ölçü aletimizin DC kademesine alalım. Evet, yaklaşık 15 volt veriyor. Şu anda 14.88-90 arasında değişkenlik gösteriyor. Evet, çalışıyor şu anda. Şimdi kablolarını tamiratını yapalım ve kapatalım.
Öncelikle şöyle dörtlük makaronumuz var. Isıtınca daralan dörtlük makaron. Bunu geçirelim şuraya. Daha sonra falçatayla şöyle bir çizik atalım. Şu dışından çıkan çok telli eksi arkadaşlar ve gri artı. Evet arkadaşlar, bu uçlara da yine aynı dörtlük makarondan takıyorum. Beyazı yani griyi griye bağlıyorum. Ve siyahı da bu şekilde bağladık arkadaşlar. Şimdi lehimleyelim bunları. Evet arkadaşlar, lehimleme işlemimiz bitti. Fazlalıklarını alalım. Şimdi şu şekilde makaronumuzun içine atalım. Evet, ısıtınca daralan makaronumuzu da ısıttık bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi birbirine değmeyecek arkadaşlar. Bunun izolesi var zaten. Şimdi dışarıdan takmış olduğumuz en dıştan bu kılıfı da şöyle şu şekilde getirelim. Şunların Görmüş olduğunuz gibi dışarıdan da izolesini yaptık. Şimdi şu kısmı içeriye atalım. Lehimledik ve izolesini yaptık. Şu kısım şurada dursun. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını kapatabiliriz. Ve şu kulaklarını da takalım. Unutmadan. Arkadaşlar 502 ile de etrafını yapıştıracağız. Kırtasiyelerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi şuradan çok az bir şey dökelim. Çok hızlı ve etkili bir yapıştırıcı. Biraz beklememiz gerekecek. Çok az da şuraya. Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemimiz de bitti. Şimdi şunun içine sıcak silikon biraz basalım. Kalıcı olsun. Şu oynadıkça sıkıntı olmasın.
Kolay gelsin. Merhaba Bülent.
Merhaba abla.
Ya bir ricam var ya da bana bir akıl ver. Bu ütünün fişini kimler değiştiriyor?
Bırak değiştiririm ben.
Ciddi misin? Oo süpersin sen ya.
Şu elimdeki işi bitireyim de.
Oo harikasın harika. Tamam. Onu kardeşinin bu içinde ütüsü su mu koymuş ne yapmışsa.
Tamam ablam.
Neyse sen bakarsın. Koyayım mı şuraya?
Tamam.
Bak şuraya bıraktım araya.
Bırak oraya, ben yaparım. Tamam. Evet arkadaşlar. Kökünü de silikonladık burayı. Sapasağlam oldu. Şimdi deneme aşamasına geçeceğiz.
Uğraştırdım abi seni.
Ya sen ne diyorsun?
Işığın yanması lazım abi.
Yandı zaten.
Hı.
Hangi ışığın yanması lazım?
Kırmızı ışık yanıyor mu?
Üstünde mavi ışık yanıyor.
Gel bu tarafa gel.
Ha, mavi ışık. Ha, mavi ışık yanıyorsa.
Şu anda şarj ediyor.
Ha, şarj, şu an şarj alıyor, evet.
Değil mi? Laptop'ta gösteriyor mu?
Laptopta da gösteriyor.
Tamam, bunu açalım.
Laptopta da şöyle gösterir. Şu işareti görüyor musun abi?
Hı hı. Dur orayı ben videoya alayım. Ben yaparken videosunu da çektim bunun, biliyor musun?
Ha. YouTube'a falan mı atacaksın abi?
Hı hı. Linkini atarım sana, izlersin.